Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şahin Arda Kılıç. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi Jacky çıkarttım. Eski videolarımdan eser kalmadı. on iki bin kupayız. Gördüğünüz gibi on iki bin. Bütün karakterleri aldım kupa yolundaki. Nita'dan Emz'e kadar. Şöyle göstereyim. on iki bin kupayım. Maksimum kupansa işte gördüğünüz gibi zaten o kupadayım. Ve arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Bir değişiklik oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Bir aksaklık yaşandı. O yüzden videoyu durdurdum. Şimdi hangi karakteri seçeyim? Bence ben bugün yeni çıkan karakteri yani Jacky'yi alayım. Daha bugün çıktı arkadaşlar. Söylediğim gibi. Ortaya koşalım hemen. Bu arada arkadaşlar yeni attığım intro nasıldı, bunu yorumlarda belirtir misiniz? Zaten o introyu gördüyseniz iyi olduysa iyi yazın, kötü olduysa belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani kötü olduysa da öldüm ya. Daha Jacky'ye alışamadım. Yani Jacky'yle alışamadım açık söylemek gerekirse. Tekrar oynayalım ya. Çift hesaplaşma, savaş topu gibi etkinlikler yapacağım arkadaşlar. Yani etkinlikler oynayacağım. Etkinlikler yapacağım dedim ya. Ortaya gitmiyorum. Ortaya gidince ölüyoruz direkt. Biraz kenarlarda takılalım. Belki kenarlarda e, şurada bir Poco vardı, onu alabilir miyim? Zaten kutu kırılana kadar sekiz buçuk yıl geçiyor. Şunu bir yok edeyim. Oyunda. Banlandın dost. Banlandın. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun için çok özür dilerim. Okullar vardı. Ondan sonra şu koronavirüs başladı. Sonra boş zamanım bulam boş zaman bulamadım. Videolarda gelemedi yani. Söylemem gereken kadar. Burada bütün şey kutulara vuruyor. Ha, uf. Kaç oldu? on bin güçlü olduk. on bin, tam on bin. Dur. Dur şuradan bir şuradan bir ikisini de gelsin. Ya gelmedi ya. Of. Neyse şöyle geberteyim.
Şu Daryl'ı da alalım. Hop şöyle çekelim. Çat çat. İki vuruşta aldık. Burada da bir sekiz bit var. sekiz bit. Çok sevilen bir karakter. Hızlı koşan. Gelmedi lan. Neyse tek iki vuruşta aldık. Tek attık diyecektim. Biz her zaman bir numarayız kardeşim. Bu arada bugün iki kat jeton etkinliği başladı. Supercell arada bir böyle etkinlikler yapıyor. Şimdi hızlı koşan bir karakter alalım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bende Spike var. Bu arada şey e, hiç max karakterim yok. E, beş yüz kupanın üstünde Frank, El Primo, Shelly, Mortis, ondan sonra Darryl, Piper, Dynamike, evet pardon, Bibi, Rico vardı da Rico düştü arkadaşlar. Piper oynayalım. Tek hesaplaşma. Piper'la oynamasını biliyorum yani. Çok iyi olmasa da. Çok iyi oynamasam da Piper'la. Ha, hani yani biliyorum yani oynamayı. Crow var. İkimiz, üçümüz de üç bin canlıyız yani. Ana Barley. Şuna vursaydım ne güzel olurdu be. Şöyle vuramadım. Şuna da vuramadım. Hop. Vurdum mu? Lan ne kadar şanssızım. Vurdum be. Yük alamadım. Yük alsaydım iki bin vuruyordum rahat. Hop. Şu Crow'a vuruyordum be. Ah Piper. Ya iki bin iki bin vurdu. Tabii bir yük almış o. Al, eksi altı yedik de. Neyse boş verin arkadaşlar siz. Piper'la pek oynamıyorum. Zaten haritası da bu değil onun Piper'ın. Piper'ın haritası bu değil. Bunun bu kara, şey bu haritanın karakteri neydi ya? Bir Max oynayalım ya. Unuttum ya bu haritanın. Adı neydi de? Adını biliyorum da unuttum şimdi. Ee, bir tane karakter vardı buraya çok uygun. Unuttum ya. Burada yargı dağıtıldınız yani o karakterle. Arkadaşlar. Burada bir pen var. Spike'la takım alabiliriz. Crow da var. Of. Bayağı vurdu. Şuradaki yükleri çaldım ben. Öldüm ya. Yük çalmasaydım.
Neyse ya. Bugün kupa kaybettik bayağı da. Ben düşük kupalı karakterlerle oynamayı seviyorum. Jacky ile oynayacağım. Ben de kutu açmış oluruz. Kutu açmış oluruz arkadaşlar. Bayağı iyi olur. Tabii şey olursa. Rütbe atlarsa. Kardeşim bulaşmayın siz bana ya. Ben bulaşmayı sevmiyorum. Herkes bana bulaşıyor. Hep beni buluyorsunuz ya. Hop çat. Hop. Tamam saldı. Salmamış lan. Trolledi. O yeni gelen karakter Sprout. Brawl Stars'ı zaten çoğunuz biliyordur. O öyle kapattı. Ben şuradan bir yük alayım. Kaç kaç kaç, boş ver. Yükü boş ver. Hop şunu öldüreyim. Ya çık. Bana bir Sprout kalmadı ya. Dur şunu çıkmadı pardon. Kalmadı diyorum ya. Oynamayı oynamayı unutmuşuz da oyunu. Aa şurada da bir Sprout var. Sen bir geber kardeşim. Hop orada bir şey var. Çekelim. Hop çektik. Kardeşim sen de öldün. Geçmiş olsun. Öldün. İnternete attı öldü ya. Yazık. Şunu bir yakalasam. Oh yakaladım. Güzel. Arkadaşlar güzel bir win aldık. Neyse eski kupamıza kavuştuk herhalde. Bakayım. Bakalım. Evet eski kupamıza kavuşmuşuz. Sıkıntı yok yani. sekiz dakikalık video olmuş. Bir el daha girelim arkadaşlar. Hem de siz bir kutu açarım. Kutu açarım. Videoyu da böyle bitiririz. İnşallah sıkıntı olmaz ya. Yani inşallah kupa alırız da. Ben benim amacım sizle uğraşmak değil ya. Bana vurmayın dost. Hop gel sen bir buraya. Bu arada arkadaşlar Sprout nerf yedi. Bunu da belirteyim dedim. Nerf yeli bayağı oldu. Nerf yemeden önce yani adamların içinden geçiyordu. Bir iki yüz saldırı nerf yemiş herhalde. Normalde bin dört yüz vuruyordu. Oha. Üçlü combo. Sen bir geber dost. Lan bana vurmayın.
Bu bir tanesi çok iyi oynuyor. Birkaç kişi daha ölse yeter ya. Şuradaki aksesuarım olsa hızlanıp yakalayacaktım şu Pem'i ya. Crow gel sıkıştıralım. Crow araçladı. Crow güzel seçim yani. Tek yesen. Ah, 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 vurma vurma Crow. Crow vurma Crow. Crow vurma ya. Kardeş. Ben olmasaydım o Pem'i öldüremiyordun ya. Neyse. Kupa aldık en azından. yedi rütbeye çıktı. Oh yeah. En sevdiğim. yedi rütbe. Karakter de çıkmaz zaten. Durun arkadaşlar. Size evde ee, durun. Şurada bir şey göstereceğim. Burada işte bütün karakterlerim tamam arkadaşlar, karakterler. Ee, sıfır yazanlar tamamlandı zaten. Bir gizemli ve efsanevi kaldı. Bu kadar işte. Ve arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Eğer bu tarz videolardan istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz. Bay bay.